Herkese merhaba. Uğurlu Evim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, yine bir dip boyama videosuyla karşınızdayım. Yine açıcı olmadan dip boya yapacağım. Saçlarımı şöyle yukarıdan özellikle tutturdum. Çıkan diplerimi, beyazlarımı şöyle öncesinde net bir şekilde görün istedim arkadaşlar. Saçlarımda hiçbir ürün yok. Bu e, dağınıklık, bu görüntü bundan kaynaklı. Boya yaptıktan sonra böyle duşta cila şeklinde kalan saçlarıma da şöyle bir e, yedirmek istiyorum, boyayı karıştırmak istiyorum. Bundan kaynaklı da saçlarımda hiçbir ürün olsun istemedim arkadaşlar. Şimdi bu kez ne yapacağım? Yine indirimdeyken stokladığım boyalardan bir tanesi Koleston'un on nokta sıfırı, e, çok açık sarı rengi arkadaşlar. Şöyle bununla dip boyamı yapacağım. Diplerime zar zor yetiyor aslında ama ben böyle yetirmeye çalışıyorum. E kalan boyayı da dediğim gibi tamamen cilada yapacağım arkadaşlar. İçinden çıkanları şöyle ayırmıştım. Hemen göstermek istiyorum. elli mililitrelik oksidanı var. yüzde dokuzluk şöyle arka kısmında yazıyor. E, oksidanın volümü otuz volüm yüzde dokuzluk. Şöyle yine elli mililitrelik bir tüp boyası var arkadaşlar. Saç bakım maskeleri. Bu markanın da yine saç bakım maskesini beğeniyorum. Ee, L'Oreal Paris'in saç bakım maskesine bayılıyorum. İkinci olarak da bununkilere bayılıyorum. Kutu dışına aldanmıyoruz. Kutu dışındaki hatunun saç rengi, yani doğal bir saç, boyalı bir saç, koyu renkli bir saç. Bu numarayı aldığında şu kutu dışı rengi zaten kesinlikle ulaşmıyor. Bunlar açıcılı işlem sonrasında ulaşılan renkler ya da çok açıktır saçları, sarıdır, sarı tonlarındadır zaten kişinin saçları. E on sonrasında bu tona ulaşabilir ama açıcı olmadan, ki ben açıcı olmadan ilerliyorum biliyorsunuz. Açıcı olmadan yapılan hiçbir boya tertemiz olmaz. O sarılar tertemiz olmaz, platin olmaz. Muhakkak turunculuklar, kızarıklıklar, ara ara karamel yansımalar olacaktır. Yani açıcı olmadan yapılan dip boyalarda bu tonları elde edemiyoruz. Beyaz saçları olanlar için de hemen bir e, hatırlatma yapmak istiyorum. Burada yüzde yüz beyaz kapatır diyor ön kısımda kutunun. Yine buna aldanmıyoruz maalesef. on numara böyle yüzde yüz beyaz kapatmıyor. Çok yumuşacık böyle ipek gibi olan beyazları bile kapatmıyor. sekiz numara e, güzel kapatıyor. sekiz numaranın üstü böyle inatçı sert beyazları kesinlikle kapatmıyor. E, bunun içerisine arkadaşlar yedi nokta sıfır ekleyebilirsiniz. Saçlarınız çok sert, çok inatçı beyaz varsa saçlarınızda, evet bu numaranın yanına yedi nokta sıfır ya da altı nokta sıfır ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da ben birazcık daha böyle dönsün rengi istiyorum derseniz bunun için içine sekiz nokta sıfır da ekleyebilirsiniz. sekiz nokta sıfır eklediğinizde benim gibi ise eğer mesela beyazlarınızın durumu çok daha üstün bir şekilde kapanacaktır. Ben çıkacak olan rengi net görmeniz açısından içine hiçbir renk eklemiyorum. Bu şekilde karışımımı yapacağım.
Evet, boyamı hazırlıyorum. İçine hiçbir şey eklemeyeceğim demiştim ama sizler e, beyazlarınızdan muzdaripseniz, yoğunsa, sertse altı sıfır, yedi sıfır ya da sekiz sıfır gibi ana ton renklerden destek alıp buraya karışım ilave edebilirsiniz. Küllü bir ton elde etmek istiyorsanız yine sonu nokta bir ya da nokta on bir ile biten boyaları buraya ilave edebilirsiniz. yüzde dokuzluk oksidan vardı içinden, bunu kullanıyorum. Siz isterseniz yıpranmış bir saçınız varsa yüzde altılık oksidanla da bunu yapabilirsiniz. Şimdi boyamaya nereden başlıyoruz? Beyaz saçınız varsa, beyazınız nerede yoğunsa ilk oradan başlayın. Benim ön çerçevede olduğu için önden böyle bir renk aldırıyorum. Ee, böyle bir probleminiz yoksa, renk eşitsizliğiniz varsa, koyuluk neredeyse oradan başlayabilirsiniz. Böyle bir probleminiz de yoksa rutin önden boyamaya başlayabilirsiniz. Ben böyle ortadan ayırıyorum. Önce bir tarafı boyuyorum, sonra diğer tarafı boyuyorum. Bakın diplerimi net bir şekilde daha iyi görebilirsiniz burada. Dip rengimi görüyorsunuz ve bir sonraki yine açıcısız yaptığım karamelleşmiş rengi görüyorsunuz. Ben bundan dolayı dikkat ettiyseniz yayarak boyuyorum. Ama açıcı işlemi yapacak olsaydım eğer kesinlikle o kısımlara dokundurmazdım. Yaymadan boyardım. Ee, normal boyama yaptığım için bir, son, bir önceki yaptığım boyamanın karamellikleri, turunculukları da birazcık renk alsın, birazcık açılsın istediğim için her dip boyamı böyle yayarak yapmaya özen gösteriyorum. Daha koyu saç e, tonunuz varsa, diplerdeki o renginiz neredeyse siyah ve siyaha yakın tonlardaysa e, bence siz on beş gün ila yirmi gün aralığında dip boya yapın. Yani bu süreyi aşmayın. Niye? E, dipler ısıdan, derindeki o ısıdan kaynaklı daha hızlı ton açar ve daha hızlı renk alır. Eğer bu süre uzarsa e, dipten de uzaklaşacağı için o uzamış saçlarınız e, şerit şeklinde farklılıklar olacaktır. Ama on beş yirmi günde bir dip boya yaparsanız o dip renginiz, dip tonunuz daha açık kalacaktır. E, ton açılma olsun, o boyanın işleyişi olsun daha hızlı ilerleyecektir. Dip boya sonrası parmak uçlarınızda benim yaptığım gibi böyle destek olun boyanıza, daha hızlı aktivitasyona geçsin. Herkese yeniden merhaba. Sonuçla karşınızdayım. Şöyle genel hatlarıyla nasıl buldunuz? Ne yaptım? Boyadıktan sonra kırk beş dakika beklettim. Ben hangi marka olursa olsun boyadıktan sonra en az kırk beş dakika bekletiyorum. Bazen elli dakikayı da buldurabiliyorum. Ee, sonrasında ılık suyla, hatta soğuğa yakın bir ılık suyla saçlarımı arındırıyorum. Eğer boya kitinin içinden özel şampuan çıktıysa şampuanlarım, çıkmadıysa kesinlikle şampuanlama yapmam. Neden?
O şampuanlamayla bu saçın boyadaki etkisi, aktivitesi bir iki gün devam ediyor. Erkenden o aktiviteyi öldürmüş oluyorum. Boyamı hızlıca akıtmış oluyorum. Bundan dolayı şampuan kullanmıyorum. İçinden çıkan maskeyi sürüp en az beş dakika bekletiyorum. Yine ılık suyla birlikte arındırıyorum. Ee, bu şekilde. Ama bu kez ne yaptım? Başta söylediğim gibi biraz boy ve uçları cila şeklinde yapmak istiyorum demiştim. Şimdi sarılar zamanla kirlenebiliyor. Ne yapıyorum? Sadece dip boya yapıyorum ben. Artı açıcısız bir dip boya yaptığım için de yayarak boyuyorum biraz. Ee, bir önceki boyamın üzerine öyle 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 yayarak boyuyorum. Bu tonlar zaten böyle ortaya çıktı. Ee, ne oluyor? Buralar boya görmüyor. Ara ara cila şeklinde yapmaya çalışıyorum. Bunu da duşta, banyoda yapıyorum. Ne yapıyorum? Ee, diplerimdeki boyayı biraz ılık suyla ıslatıyorum. Saçlarımın boy ve uçlarını da ıslatıyorum. Fazla suyu alıyorum. Sonrasında böyle komple bütün saçı karıştırıyorum. beş ila on dakika arasında bekletebilirsiniz. Bu kullandığınız renge göre değişir arkadaşlar. Dakika tutmadım. Böyle ortalama beş on dakika aralığında beklettim. Sonrasında yine ılık suyla arındırdım, kuruttum. Böyle karşınıza geldim. Şimdi en başta diplerimi göstermiştim. Bu numara yüzde yüz beyaz kapatmaz demiştim. Beyazları evet kapatıyor ama yüzde yüze kadar bir performansı yok demiştim. Ee, bendeki halini görün istedim. Biliyorsunuz içine hiçbir şey karıştırmadım. Net bir şekilde görün istediğim için arkadaşlar ara ara bakın kapanmayan, yanar döner e, hal alan kısımlar var. Saçlarımda sadece saç kremi var bu arada. Uçlarını da hafiften bakım yağı sürmeye çalıştım. Hızlı hazırlanmaya çalıştım. Farklı bir şekillendirici vesaire kullanmadım bu kez. Kullandığım zaman dalgalarım çok daha yoğun ve güzel bir şekilde ortaya çıkıyor. Boy ve uçlar evet parladı o cila sonrasında. Şöyle onları da göstereyim istiyorum size. Durum bundan ibaret. Beni Instagram'da takip etmek isterseniz yine aynı isimle, Uğurlu Evim ismiyle Instagram'dayım arkadaşlar. Oraya da beklerim sizi. Orada da günlük yaşantımdan olsun, e, mutfağımdan olsun, yine saça dair, işte karavanımız var. Karavanımıza dair birçok e, story ve gönderi paylaşmaya çalışıyorum. Oraya da davet ediyorum sizi. Oraya da beklerim. Orada da birçok e, boya indirimleri, bakımlar ara ara vesaire aktif bir şekilde paylaşmaya çalışıyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeniyorsanız, faydalanıyorsanız beğeni bırakmayı, küçük de olsun bir yorum bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.